Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 7 Aralık Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en büyük yatırım bankalarından Goldman Sachs kripto para şirketlerine kucak açtı. Banka kripto para şirketlerinin bir bölümünü satın almak, bir bölümüne ise yatırım yapmak istediğini açıkladı. Banka yöneticisi Mathew McDermott bunun için 10 milyonlarca dolar harcamaya hazır olduklarını söyledi. McDermott, "Bazı ilginç ve büyük fırsatlar görüyoruz. FTX yeni bir şirketti ve artık yok ancak teknolojinin getirdiği fırsatlar hala önümüzde." dedi. Bitcoin üretiminin zorluğunu ifade eden madencilik zorluğu son 1,5 yılın en büyük düşüşünü yaşadı. %7,32 azalan zorluk 34 trilyon 244 milyar oldu. Bu azalmanın son zamanlarda düşen fiyatlar ve giderek yükselen zorluk karşısında büyük güçlük yaşayan madencileri bir miktar rahatlatması bekleniyor. Binance CEO'su Changpeng Zhao, FTX borsasını kendi tweetlerinin batırmadığını söyledi. Birçok olayın yanlış yorumlandığını söyleyen Zhao, "FTX'i ben değil kendileri bitirdi. FTX hem kendisini hem de kullanıcıları batırdı." dedi. Binance CEO'su FTX'in kurucusu hakkındaysa tarihin en büyük dolandırıcılarından biri ifadelerini kullandı. JPMorgan'ın CEO'su Jamie Dimon, kripto paraları bir zamanların başarılı pazarlama kampanyasıyla çok sayıda kişiye satılan evcil taşlara benzetti. Dimon, Bitcoin'in de fidye yazılımı, vergi kaçırma ve kara para aklamada yoğun şekilde kullanıldığını iddia etti. JPMorgan'ın CEO'su Bitcoin ve kripto paraları yererken blok zinciri teknolojisine ise oldukça sıcak bakıyor.